Karışmayan sıvılar bir kaba bırakıldığı zaman öz kütlesi büyük olan sıvı daha altta olurdu. Buna göre L'nin öz kütlesi K'dan daha büyüktür. Öz kütle ise kütlenin hacime oranı olup kütle hacim grafiğinin eğimi bize öz kütleyi verirdi. Şimdi burası hacim kütle olduğu için burada yani A seçeneğinde K'nın öz kütlesi L'den daha büyüktür. Yine burada hacim olduğu için K'nınki L'den daha büyüktür. Ancak burası kütle, burası da hacim olarak C seçeneğinde verilmiş. Demek ki L'nin eğimi daha büyük ise L'nin öz kütlesi K'dan daha büyük olacaktır. Diğerlerinde ise yine burada kütle hacimden dolayı K öz kütle olarak L'den büyüktür. Yine burada da K öz kütle olarak L'den büyüktür. Bize hangisine ait olabilir diyor. L'nin K'dan öz kütle olarak büyük olduğu C seçeneği doğru cevap olup cevabımız C seçeneğidir. Sürtünme kuvvetleri hangi cisimlerde F'ten büyük olabilir diyor. Yani bize sorulan soruda sürtünmenin F'ten büyük olduğu, daha doğrusu olabilir diye soruluyor. Şimdi birincide cismimiz K'da durduğu için burada sürtünme kuvvetimizin değeri etkiyen statik sürtünme 0 olup tabii ki 0 F'ten küçük olduğu için K olamaz. L'ye baktığımız zaman hareket yönüne zıt yönde bir sürtünme olacaktır ki burada sürtünme kuvvetimiz K F'ten büyük de olabilir, küçük de olabilir. Şu L için, şu da M için yazacak olursak M'de de sürtünme kuvvetimiz harekete zıt yönde böyle olacaktır. Şimdi buna göre eğer cismimiz L'de hızlanıyor ise, hızlanıyor olabilir, hızlanıyorsa o zaman F kuvvetimiz daha büyüktür, F sürtünme olur. Yavaşlıyor ise cismimiz o yönde, bu durumda da F kuvvetimiz sürtünmeden küçük olabilir. Bize F sürtünme F'ten büyük diyor. Yani o zaman yavaşlıyor ise bu doğru olabilir. Yine M'ye baktığımız zaman cisim o tarafa doğru hızlanıyor ya da yavaşlıyor olabilir. F ile F sürtünme aynı yönlü olduğu için sürtünme kuvveti ile F arasındaki ilişkiyi bilemeyiz. Yani eşit de olabilir, büyük de olabilir, küçük de olabilir. Bize olabilir diye sorulduğundan o halde M de doğru olabilir. Cevabımız L ve M olup D seçeneğidir. Isının iletim ve konveksiyon yoluyla yayılabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç vardı. Çubukta ısının yayılması mesela çubuk içerisindeki moleküllerin ısıyı, enerjiyi birbirine aktarılmasıyla mümkün olabilirdi. Bunun için de bir ortam gerekirdi. Yine kap içerisindeki suyu alttan ısıtmaya çalıştığımız takdirde Isınan sıvı molekülleri öz kütlesi küçülerek hacmi büyüyerek yukarı çıkarken yukarıdaki soğuk moleküller aşağı iner. Bu şekilde konveksiyon yoluyla ısı yayılmış olur. Işıma yoluyla ısının yayılabilmesi için ise maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Bu durumda iletim yoluyla maddesel ortama ihtiyaç vardır. Işıma yoluyla yoktur. Konveksiyon yoluyla vardır. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Şimdi anahtar açıkken buradaki gibi, anahtarı kapattığımız zaman ise kapalı iken tekrar devreyi çizdiğimiz zaman buradaki pilimiz en dıştaki anahtarımızı kapatmış olduk. Yine buradan da şöyle indirdiğimiz zaman devremiz bakınız bu şekildeydi. Burası 2 numaralı lamba, burası 1 numaralı, burası da 3 numaralı lamba idi. Şimdi bu durumda anahtar kapalı iken burada S anahtarıydı şöyle. Burasına A noktası dersek burası da aynı potansiyele sahip olduğu için A olacağından 2 yanmayacaktır. Anahtar açıkken ise buraya 3V diyecek olursak buradaki potansiyelimiz 1 numara paralel bağlı olduğu için 3V, diğer ikisi de birbirine yine seri bağlı olduğu için 1,5V, 1,5V şeklinde paylaşır idi. Açıkken en parlak yanan lamba 2 lambası değildir. Tabii ki bir lambasıdır. Bir yanlış. Kapatıldığında tüm lambalar ışık vermeye devam eder diyor. 2 yanmayacaktır. Dolayısıyla ikinci yargımız da yanlıştır. Kapatıldığında 1 ve 3, eğer buraya 3V dersek paralel bağlı olduğu için 1 de 3V potansiyeli, 2 de aynı potansiyele sahip olacaktır. Yani aynı parlaklıkta yanar. Üçüncü yargı doğru olur. Bize yanlış olan seçenekler, yargılar sorulduğu için 1 ve 2 yanlış olup cevabımız C seçeneği olur. Şimdi bir kabımız suyla dolduralım. Kabın tabanındaki bir cismi nasıl gördüğünü kısaca bahsedecek olursak burası K cismi olsun. Bu da yüzeyin normali olsun. İçerisinde de bu şekilde bir suyla dolu olsun. Cismimizden hava ortamına doğru giden ışınlar çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama doğru normalden uzaklaşarak geçeceğinden, yani kırılacağından göz daha yakında görecektir cismin görüntüsünü. Yani K üssü görüntüsüne değil de daha aşağıya nişan almalıdır. Eğer bunu yapmazsa göremez. Yani Alper balığı göremez bunu yapmazsa. Bunu yaparsa, yani balığın görüntüsüne göre değil de daha alt kısmına nişan alırsa o zaman balık burada bulunduğu için nişan aldığında doğru vurmuş olabilir. 2 doğrudur. 3 ise yanlış olur. Cevabımız 1 ve 2 D seçeneği olur.
Şimdi balonun hacmine V diyecek olursak kaldırma kuvvetimiz balona etki eden V batan yani tüm hacmi hava içinde D hava çarpı G'dir. Burada bize balonun hacmi sabit olduğuna göre diyor. Havanın öz kütlesi de balonun bulunduğu ortamdaki havanın öz kütlesi de sabit. G'yi de sabit aldığımız zaman o zaman kaldırma kuvvetinin değeri değişmeyecektir. Kaldırma kuvveti arttığı için diyor ikinci yargımız yanlış olur. Ağırlık atıldığında diyorsa aşağı doğru toplam ağırlığımız azalırsa o zaman kaldırma kuvvetimiz daha büyük olacağından balon yukarı doğru hareket eder. Burada hava cisimlere kaldırma kuvveti uygular diyoruz. Uygulamasaydı yukarı hareket edemezdi. Balonun ağırlığı azaldığından bu durumda kaldırma kuvveti ağırlıktan büyük olacağından o zaman yukarı doğru hareket eder. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Kaynak buraysa bunlar ilk çıkan dalgalar, ilk dalga. Bu ise kaynağa yakın olan son dalgadır. O zaman dalga boyumuz bizim son durumda ilk duruma göre daha küçükmüş. Yani sonradan dalga boyumuz küçülmüş ilk duruma göre. Dalga boyu ise hızın frekansa oranıydı. Hız ise sadece derinliğe bağlıdır. Dalgaların dalga boyu zamanla artmıştır. Biz azalmıştır dediğimiz için burası yanlış olacaktır. Azalmıştır. Dalgaların hızı zamanla artmıştır. Derinliğimiz sabit olduğundan arkadaşlar hız sabittir. Hızı değişmeyecektir. Hız sadece derinliğe bağlıydı. İkinci yargımız da yanlış olur. Dalgaların frekansı zamanla artmıştır diyor. V bölü F diyecek olursak buradaki F frekansımız eğer zamanla artıyor ise o zaman dalga boyu azalacaktır. Biz de şekilde dalga boyunun azaldığını bildiğimiz için üçüncü yargımız doğru olup cevabımız C seçeneği olur.
Kimyasal maddelerin insan sağlığına ve çevreye zararlı etkilerine dikkat çekmek için güvenlik uyarı işaretleri kullanılmaktadır. Şekilde gösterilen güvenlik uyarı işaretinin anlamı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bu güvenlik uyarı işareti toksik yani zehirli madde anlamına gelir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki tabloda X eksi 2, Y artı Z eksi ve T artı 2 iyonlarının proton ve nötron sayıları verilmiştir. Tabloda verilenlere göre yargılarından hangileri doğrudur? X'in proton sayısı 16, nötron sayısı 19. Proton sayısı ile nötron sayısı toplamı bize kütle numarasını verir. Kütle numarası 35.
Proton sayısı ile iyon yükü farkı bize elektron sayısını verir. Elektron sayısı da 18. Y'ye geldiğimizde proton sayısı 19, nötron sayısı 20. İkisinin toplamı ne yapar? 39 yapar. Y'nin kütle numarası. Yine proton sayısı ile iyon yükü farkı bize elektron sayısını verir. Z'nin proton sayısı 17, nötron sayısı 18. İkisinin toplamı 35 kütle numarasıdır. Yine elektron sayısı 18 dışarıdan çünkü bir elektron almış. T'ye geldiğimizde proton sayısı 16, nötron sayısı 18. İkisinin toplamı 34 yapar. Yine dışarı 2 elektron vermiş. 14 elektronu kalmış. 1. Z eksi ve T artı 2 izotondur diyor. Yani nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olması gerekir. Z ile T'yi sormuş. Nötron sayısı 18 18 doğru. Proton sayısı 17 16 farklı. Birinci öncülümüz doğru. Geldik 2'ye. X eksi 2 ve Y artı izoelektroniktir. Ne olması lazım? Proton sayıları farklı, elektron sayıları aynı olması gerekiyor. Tamam. X ile kime bakıyorum? Y'ye bakıyorum. Tamam. Proton sayıları farklı, elektron sayıları aynı. İkinci öncülümüz de doğru. 3'e geldiğimde X eksi 2 ve Z eksi izobardır diyor. Kütle numaraları aynı olacak. Proton sayıları farklı olacak. X kütle numarası 35. Z kütle numarası 35. Şu kısım tamam. Proton sayıları farklı olacak. 16'ya 17 farklı. Bu da doğru. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Aşağıda bazı moleküller ve aralarındaki etkileşimler modellenmiştir. Buna göre 1 ve 2 ile gösterilen baskın etkileşimler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Görüldüğü gibi moleküller arasında olduğundan dolayı zayıf etkileşimdir. Hidrojenin F, O, N elementlerinden en az biriyle etkileşme sonucu hidrojen bağı oluşuyor. Demek ki birin hidrojen bağı olması gerekiyor. Tamam. 2'ye geldiğimizde bu bir apolar molekül. Apolar moleküller arasındaki etkileşim nedir? İndüklenmiş dipoldür. Şu indüklenmiş dipol.
Şurası artı, burası eksi olduğundan dolayı kısmi olarak bu da dipol. Demek ki aradaki etkileşimin dipol indüklenmiş dipol olması lazım. Cevabımız D seçeneği. Saf haldeki X maddesinin sabit basınç altında ağzı açık bir kapta ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre bu madde ile ilgili aşağıdaki ifadeden hangisi yanlıştır? Saf maddelerin bir erime noktası, bir de kaynama noktası vardır. Yani erime noktası ve kaynama noktası sabittir. T1 erime noktası, T2 de kaynama noktasıdır. Burada katı, katı artı sıvı, sıvı, sıvı artı gaz ve burada da gazdır. A. 4. dakikada katı haldedir diyor. Evet, 4. dakikada katı halde. B. T1'de buhar basıncı dış basınca eşittir diyor. T1'de hala eriyor. Dış basınca eşit olması için kaynaması lazım. Yani T2'de kaynadığından dolayı B seçeneği yanlış. Buranın T2 olması gerekiyor. C. 20 ile 30. dakikalar arasında ortalama kinetik enerji artar diyor. Ortalama kinetik enerji sadece sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık arttığından dolayı, bakın sıcaklık arttığından dolayı kinetik enerji artar. Doğru. D. Madde yükseltinin daha fazla olduğu bir ortama götürülürse T2 değeri azalır diyor. Evet, yukarılara çıktıkça basınç azalacağından dolayı kaynama noktası düşer. Yani T2 azalır. Doğru. E. 65. dakikada tanecikleri arasındaki çekim kuvveti 25. dakikadakine göre daha zayıftır diyor. 65. dakikada maddemiz artık gaz, 25. dakikada ise sıvıdır. Sıvıdaki tanecikler arası çekim daha fazladır. Doğru. Cevabımız B seçeneği. Normal şartlar altında 4,48 litre hacim kaplayan C3H8 gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Normal şartlar altı sadece maddenin gaz fazı için geçerlidir. Katı veya sıvılar için normal şartlar geçerli değildir. Şimdi önce mol sayısını bulalım. Mol sayısı eşittir hacim bölü 22,4'tür. Bu da ne çıkar? 0,2 mol. 1. Kütlesi 8,8 gramdır diyor. Şimdi 1 mol C3 H8 gazı 3 çarpı 12 36, 8 de hidrojen 44. 1 molü 44 gramsa 0,2 molü içler dışlar çarpımı yapılırsa 8,8 gram olarak bulunur. Birinci öncülümüz doğru.
2. 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerir diyor. İkinci öncülümüz 1 molü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerdiğine göre 0,2 molü içler dışlar çarpımı yapılırsa 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerir. İkinci öncülümüz de doğru. 3. 1,6 mol hidrojen atomu içerir diyor. 1 molü 8 mol hidrojen atomu içerdiğine göre 0,2 molü içler dışlar çarpımı yapılırsa 1,6 mol hidrojen atomu içerir. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Aşağıda verilen saf su örneklerinin içerisinde belirtilen miktarlarda potasyum nitrat bileşikleri tamamen çözünmektedir. Buna göre aynı ortamda bulunan bu karışımların potasyum nitrat açısından en seyreltikten en derişik olana doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi önce çözücüleri eşitliyorum. Tamamını 300 grama getiriyorum. 300 gram su. Burayı 2 ile çarpıyorum. Burayı da 2 ile çarpıyorum. Ne yapar? 120 gram potasyum nitrat yapar. 300 yapmak için burayı 4 ile çarpıyorum. Burayı da 4 ile çarpıyorum. Ne yapar? 100 gram yapar. Yine 300 olması için burayı 1,5 ile çarpıyorum. Burayı da 1,5 ile çarptığımda ne yapar? 90 gram yapar. En seyreltik olan hangisi? Tabii ki 3. Tamam. Sonra 2. En derişik olan 1. Cevabımız C seçeneği. İçerisinde derişik HNO3 çözeltisi ve sodyum hidroksit çözeltisi bulunan aşağıdaki kaplara X ve Y metalleri atıldığında birinci kapta NO2 gazı, ikinci kapta ise H2 gazı açığa çıkmaktadır. Buna göre X ve Y metalleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Derişik HNO3 çözeltisine atıldığında NO2 gazı çıkarıyorsa. Şimdi yarı soy metaller. Bunlar hangileri? Bakır, civa ve gümüş.
Kuvvetli ve oksijenli asitlerle tepkimeye girerek tuz, asit oksit gazı ve su çıkarırlar. Görüldüğü gibi ne çıkmış? Asit oksit gazı çıkmış. NO2. Demek ki X'in bu 3 metalden birinin olması lazım. Cu, Cu, kalsiyum değil. Ag olabilir. Yine alüminyum değil. Sodyum hidroksit kuvvetli bazdır. Kuvvetli bazlarla tepkimeye girip tuz ve hidrojen gazı çıkaran amfoter metallerdir. Amfoter metaller Zeynep, al, sana, kırmızı, pabuç, beğendimdir. Yani çinko burada, tamam. Kalsiyum değil, sodyum değil. Cevabımız A seçeneği.
Aşağıdaki grafikte enzimatik bir tepkimenin zamana bağlı hız grafiği gösterilmiştir. Buna göre T1 anından itibaren tepkime hızındaki değişime durumlarından hangileri etkili olmuş olabilir? T1 anından sonra tepkime hızının azaldığını, bir süre sonra durduğunu görüyoruz. 1. Ortam sıcaklığının optimum değerinin üzerine çıkması. Optimum sıcaklık üzerine çıkarsa enzimin yapısı bozulur. Bundan dolayı da hız azalır. 2. Substrat derişiminin arttırılması. Substrat derişimi artarsa reaksiyonun artması gerekirdi. Burada azalmış, olmaz. 3. Ortama inhibitör eklenmesi. İnhibitör enzimin çalışmasını yavaşlatır, hatta durdurur. Onun için inhibitör eklenirse reaksiyon hızı yavaşlar ve durur. Cevap C seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde mikroskop altındaki bir paramezyumun kontraktil koful organeli gösterilmiştir. Kontraktil koful ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Kontraktil koful tatlı sularda yaşayan bir hücreli canlılarda bulunur. Hücre içerisine giren fazla suyu ATP harcayarak hücre dışına atar. 1. Hücrenin yaşadığı ortamın ozmotik basıncı azalırsa kontraktil kofulun çalışma hızı artar. Doğru. Dışarıda ozmotik basıncın azalması demek dışarıda suyun çok olması demektir. Dolayısıyla dışarıda su çok olursa hücre içerisine çok miktarda su girer. Hücre içerisine çok su girerse kontraktil kofulun çalışması artar. 2. Çalışma sırasında ATP tüketir. Doğru. Fazla suyun dışarı atılması, zaten dışarıda su fazlaydı. İçeriden suyun dışarıya atılması ATP harcanarak kontraktil kofullarla sağlanır.
3. Hücrenin hemoliz olmasını engeller. Doğru. Hemoliz demek hücrenin su alışıyla beraber patlaması demektir. Kontraktil kofullar suyu dışarı atacağından dolayı hemoliz olmaz. Cevap E seçeneğidir. Omurgalı hayvanlar grubu içinde 5 farklı sınıf vardır. Bunlar balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler sınıflarıdır. Aşağıdaki özelliklerden hangisi omurgalılar grubundaki farklı sınıflarda görülebilir? A. Sabit vücut sıcaklığı olmak. Bu hem kuşlarda hem memelilerde görülür. Kuşlar ve memeliler sabit vücut sıcaklığına sahiptir. B. Başkalaşım geçirme iki yaşamlara aittir. Sadece. C. Akciğerlerinde alveol bulundurmak sadece memelilere aittir. D. Vücut yüzeyinde tüy bulundurmak sadece kuşlara aittir. E. Soluk alıp vermeye yardımcı olan akciğerlere bağlı hava keseleri bulundurmak. Hava keseleri kuşlarda vardır. Cevap A seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde ökaryot bir hücrenin mayoz bölünmesine ait bir evre gösterilmiştir. Buna göre gösterilen evreden sonra gerçekleşecek olan evre hangisine doğru verilmiştir? Şekli incelediğimiz zaman 2n eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin metafaz 1 evresini görmekteyiz. Çünkü homolog kromozomlar karşılıklı olarak ekvatora dizilmişler. Metafaz 1'den sonra gerçekleşen evre anafaz 1'dir. Homolog kromozomlar rastgele birbirinden ayrılır. Buna göre cevap B seçeneğidir. Homolog kromozomlar rastgele birbirinden ayrılmıştır.
Aşağıdaki soy ağacında X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesine çekinik olarak taşınan bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak belirtilmiştir. Buna göre numaralı bireylerden hangilerinin genotipi kesin olarak belirlenir? Taralı olan bireylerin genotipini yazarsak bu erkek birey X üzeri Y şeklindedir. Bu kız çocuğu X üzeri R, X üzeri R'dir. Çünkü hastadır. Bu erkek birey de yine X üzeri R, Y şeklindedir. Bu dişi birey hasta olduğu için X üzeri R, X üzeri R şeklindedir genotipi. Bu erkek bireyin de tek X'in üzerinde yine bu özellik vardır ve erkek birey de hastadır. Buna göre bir numaralı birey kız çocuğu hasta olduğu ve erkek çocuklarından birisi hasta olduğu için mutlaka bu özelliği taşıyor olması gerekir. Sağlam bir erkek çocuğu olduğu için de sağlamlık genini de bulundurur ve taralı değildir aynı zamanda zaten. Bu nedenle taşıyıcı bir dişidir. 2 numaralı birey de taralı olmadığından ve kız çocukları hasta olduğundan dolayı mutlaka bu özelliği taşıyor olması gerekir. Bu nedenle heterozigot genotipe sahiptir. 3 numaralı bireyin de Annesi hasta olduğu için annesinden mutlaka bir hastalık geni alacaktır. Baba sağlam olduğu için babadan sağlamlık geni, anneden hastalık geni alacağı için taşıyıcı bir dişi olacaktır. Bu nedenle 1, 2, 3 numaralı bireyin de genotipi tespit edilebilir. Doğru cevap E seçeneği olur.
Gösterilen besin ağı ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Üreticiden son tüketiciye gidildikçe aktarılan enerji artar, yanlış. Aktarılan enerji azalır. Bir üst basamağa enerjinin %10'u aktarılır. 2. Dokularda biriken zehirli madde miktarı son tüketiciye gidildikçe artar. Doğru. Zehirli madde miktarı dokularda birikir. Biriktiğinden dolayı da son tüketiciye doğru gidildikçe dokularda biriken zehirli madde artar. En fazla zehirli madde buradaki canlıda bulunmaktadır. 3. Biyokütlesi en fazla olan canlılar üreticidir. Doğru. Üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe biyokütle azalır. En fazla biyokütle üretici canlıdır. Cevap D seçeneğidir.